Herkese merhabalar. Benim adım Suzan. Eğer beni izliyorsunuz, Afrika Kadını kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İyisiniz umarım, yoksa hiç merak etmeyin arkadaşlar. İyi olacaksınız. Bugün kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Evet, oh yeah. Geçenki yaptığımız kışkırtma kız kardeşime yaptım. Bol bol beğendiniz, bol bol paylaştığınız için bugün bir daha eşime yapacağım. Zaten geçenki yaptığımda size dedim ki bol bol beğenirsiniz, paylaşırsınız. Bir dahakine eşime yapacağım. Bugünkü yapacağımız kışkırtma eşime yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım mı? Zamanımız kaybetmeden hemen başlayalım arkadaşlar. Ama başlamadan önce arkadaşlar, Afrika Kadını kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca abone olduktan sonra tüm bildirimlerini açmanız gerekiyor. Yoksa yeni video paylaştığımda haberiniz olmayacak. Güzel güzel videolar da paylaşacağım arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Bol bol paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Hemen başlayalım mı? Hadi. Tamam arkadaşlar. Önce ne yapacağız? İlk şakamız yapabilmek için yumurta lazım olacak. Yumurtaya ne yapacağız arkadaşlar? Yumurtayı eşimin kafasını kıracağız, tamam mı? Kırdıktan sonra hemen banyoya giymeye çalışacak. O şekilde tahmin ediyorum. Banyoya girecek bu yumurtayı yıkamak için. Yıkadıktan sonra saç kurutma makinesi lazım olacak. O zaman da her zamandaki kullandığı saç kurutma makinesini alıp içine un dökeceğim. Un döktükten sonra yumurta kafasını kıracağım. Ondan sonra banyoya girip saçını yıkamaya çalışacağım. Yıkadıktan sonra kurutma makinesi alıp o zaman da kullanmaya istediği anda o zaman da un her tarafa, her tarafa böyle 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 kafasına, yüzüne, her yere olacak. <laughs> Hadi ya Suzan, ne yapacaksın sen? Hadi ya. Tamam arkadaşlar, hemen başlayalım mı? Ondan sonra şakamız da devam edeceğiz arkadaşlar. Yani bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım mı? Hadi. Chérie.
Oui, Suzanne, la position me dit tout.
<laughs> Attends, je vais essayer un peu voir ce qu'il y a sur ta tête là.
Suzanne. Suzanne.
Tes blagues à la con sont pas encore finies. Suzanne, je t'ai dit que je ne veux plus ce genre de blagues dans cette maison. Et tu continues. Suzanne, ton statut de femme enceinte ne donne pas tous les droits. Je t'ai dit que je ne veux plus ce genre de blagues à la con. Et dans tout ça, tu, tu continues à sourire.
Ça va chérie, c'est juste une blague.
Qu'est-ce qui, qu'est-ce qui va?
C'est juste une blague chérie.
Mais tu vois ce que tu viens de faire, tu viens d'exposer une, des œufs pourris. Je ne sais pas ce que j'ai dessus ma tête. Oh là.
Désolé chérie, désolé.
Suzanne, j'ai pas besoin, j'ai pas besoin de ta merde de désolé, s'il te plaît. Écarte-toi, éloigne-toi loin de moi.
Ça va chérie.
J'ai fini par t'abandonner cette maison. Ça, ça en est de trop.
<laughs>
Merde! Ça, c'est quoi encore ça? Suzanne? Suzanne?
Chérie, chérie.
Qu'est-ce que tu as encore fait?
Ça va chérie, c'est juste une blague.
Suzanne, tes blagues à la con là, je ne veux plus ça. Et arrête, ne me filme plus. S'il te plaît, je ne veux pas que tu me filmes.
Désolé chérie, c'est juste une... Désolé chérie.
Mais je deviens ton cobaye. Ça devient une histoire de quoi, Suzanne? Même les femmes enceintes, on peut les punir, hein. Et moi, je pense que tu, tu me pousses à en arriver là.
Désolé mon chéri.
Qu'est-ce qui est désolé? J'en ai rien à foutre de tes désolé. J'en ai rien à cirer, Suzanne. Putain. Putain de merde.
Arkadaşlar önceki yaptığımız şaka var ya, yani çok hızlı ama ne yapayım? Ee, hamile olduğum için hemen beni affedecek. O şekilde düşünüyorum. Benim için çok büyük bir avantaj şu an için. <laughs> Tamam arkadaşlar, zamanımızı kaybetmeden hemen bir dahaki şakamıza geçelim mi arkadaşlar? Geçelim. Mon chéri.
Tout va bien, bébé. Tout va bien, mon bébé.
Oui, Suzanne, ça va.
Ça va. Tu sais que euh, tellement de conneries aujourd'hui et je tenais vraiment à me faire pardonner. Tu sais, comme je, je suis coach du bien-être et que tu as abandonné de consommer le Nescafé depuis, aujourd'hui, je t'ai fait un Nescafé spécial, juste pour te faire plaisir, pas que je vais t'en donner d'habitude, pas que je vais t'en donner d'habitude.
Tu entends quoi par spécial, Suzanne?
Je t'ai fait une tasse, juste pour me faire pardonner, mon chéri.
Juste pour te faire pardonner, pourquoi, Suzanne?
Ouf, des conneries que je t'ai fait aujourd'hui depuis le matin.
J'espère qu'elle est sincère.
<laughs>
Tu souris seulement.
Non, chérie, tu sais que je suis toujours comme ça, non? Je suis toujours comme ça. Je suis, je te demande pardon pour ce que j'ai fait.
Tu m'emmènes déjà à me méfier beaucoup de toi, Suzanne.
<laughs> C'était juste des blagues.
Beaucoup.
Tu as mal pris et... Bois ton thé, chérie.
Mais pourquoi il est froid, Suzanne?
Oui, parce que c'est très spécial. Je t'assure, c'est très spécial.
Ton mot spécial là m'inquiète vraiment, Suzanne. Ça m'inquiète. Quand tu parles de spécial, ça sous-entend quoi, Suzanne? Hmm?
Quand tu vas le goûter, tu vas découvrir comment, pourquoi il est spécial. <laughs> Bon appétit, chérie.
J'espère que ce n'est pas plus une autre blague à la con, Suzanne.
Non, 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 chérie. C'est terminé avec les blagues.
Waouh, il est vraiment spécial, hein? Mais pourquoi tu filmes, Suzanne? C'est ce que je veux comprendre.
Mm. Mm. C'est parce que c'est... Arkadaşlar! Arkadaşlar! Bakın! Sizin için, sizin için arkadaşlar. Hadi ya. Oo! Arkadaşlar bakın. Ne yapayım şimdi? Ay ya, hadi ya. Devam etmek hiç mümkün değil. Arkadaşlar bakın sizin için, sizin için arkadaşlar. Lütfen bu videoyu beğenin, bol bol paylaşın, tamam arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ee, bütün bildirimlerini açmayı da unutmayın, tamam arkadaşlar. Ee, bugün özür dilerim ama bu e, kışkırtma devam etmeme hiç mümkün değil. Bakın gördünüz, gördünüz mü? <laughs> Çok kötü bitti arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde bitti. Ben beklemiyordum yani. Tamam arkadaşlar. Yaptıklarını gördünüz. İçtikten sonra bana ne dedi? Bana dedi ki Suzan çok lezzetlidir. Dedim ki ne? Ne lezzetli? İçine bol bol tuz döktüm. Nasıl lezzetli oluyor? Çok merak ettim. Ben anlamadım yani neden lezzetli olduğunu söylediğini hiç anlamadım. Ondan sonra bana hadi ya arkadaşlar. <laughs> Bakın geri kalanını bugün yapmayacağım. Bu videoda yapmayacağım. Bu videoyu bol bol e, beğenin, bol bol paylaşın, tamam mı arkadaşlar? Ona göre bir dahaki videoma geri kalanı tekrar yapacağız, tamam mı arkadaşlar? Ama bu videoyu bol bol paylaşın, bol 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 beğenin, bol bol paylaşın. Ona göre geri kalanı bir daha yapacağız, tamam mı arkadaşlar? Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. <laughs>